Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu ilk yayınımız. Bundan sonra düzenli olarak hurda piyasasında hurda ile ilgili haberler paylaşacağım. İsmim Uğur Korkmaz. Şimdi arkadaşlar bugün çıkan yasaya göre biliyorsunuz hurda araç yasası çıktı. Peki ne getiriyor? Bununla ilgili haber okuyalım Hürriyet'te. Sizin aracınız kaç yaşında? Hurda aracını getirene 10.000 TL diye başlık atmış. Meclise sunulan tasarıya göre 16 yaş ve üzeri araçların hurdaya ayrılması karşılığında yeni araç alımlarında 10.000 liraya kadar ÖTV indirimi sağlanacak. Türkiye genelinde 6 milyona yakın 16 üstü araç varmış. Tasarıya göre konut hesabında devlet katkısı 15 liradan 20 bin liraya çıkarılıyor. Başka bir şeyde. Bizim için önemli olan arkadaşlar 16 yaş ve üzeri araçlar için hurda yasası çıktı. Yeni araç alımlarında yaklaşık 10 bin liraya kadar ÖTV indirimi sağlanacak. Türkiye'de de 6 milyona yakın 16 yaş üzeri araç varmış. Peki arkadaşlar hangi araçlara yararlanacak bu yasadan? Otomobil, panelvan, minibüs, otobüs, kamyonet ve kamyonların yararlanabilecek. Peki yararlanamayacak araçlar hangileri? Traktör ve motosiklet bu yasadan yararlanamayacak. Şimdi arkadaşlar kendi web sitemize gelecek olursak hurdapiyasası.com adresimizden bugünkü hurda fiyatlarını aktaralım. Biliyorsunuz hurda fiyatları genel olarak düşüş eğiliminde. Yarından geçerli olmak üzere Kromon çelik hurda fiyatlarını güncellemiştir. DKB 1210, bonus 1210, ekstra 1190, 1. sınıf 1060, 2. sınıf 830, 3. sınıf 535, talaş 610 lira ton bazında fiyatlandırılmıştır arkadaşlar. Dilerseniz web sitemizde hurdapiyasası.com'da detaylı bilgi için tıklayabilip tıklarsak Kroman çeliğin önceki fiyatlarını görmüş olacağız. Arkadaşlar bu yayını kısa tutacağım. Yarın inşallah bundan sonra düzen olarak hurda haberlerini sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Bol kazançlar.